Merhaba sevgili gençler. 11. sınıf ve aynı zamanda da TYT konuları olan testlerimize, sorularımıza devam ediyoruz. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi Aristoteles'in bu görüşüne uygundur? Aristoteles'e göre her şeyin orta yolu insan için iyi ve erdemli olandır. Altın orta kuralı vardı hani arkadaşlar. Her şeyin ortası iyiydi, güzeldi. Orta yol herhangi bir şeyin ne fazlasını ne de azını istemektir. Evet, dedik ki bu görüşüne uygundur. Bazı atasözleri vermişler. Yukarıdakiyle eşleşen, ona benzeyen bir atasözünü bulalım. Acıkan doymam, susayan kanmam sanır. Çok da ilgisi yok. Kazma elin kuyusunu, kazarlar kuyunu. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Damdan düşen damdan düşenin halini bilir. Alçak yerde yatma sel alır. Yüksek yerde yatma yel alır. Evet gençler, zaten buradan da anlıyoruz değil mi? Alçak yerde yatma sel alır, yüksek yerde yatma yel alır. Yani bir orta yolculuktan, orta yoldan bahsediyoruz. Orta yolcu olmasından, altın orta kuralı olmasından bahsediyoruz. O zaman cevabımız nedir gençler? Hemen şöyle cevabımızı da işaretleyelim. Cevabımız tabii ki Edirne diyoruz. 2'ye geçiyoruz. Gorgias'a ait bu sözler aşağıdaki akımlardan hangisi ile ilişkilendirilebilir? Hiçbir şey var değildir. Var olsa da bilinemez. Bilinse de bir başkasına aktaramazdık. Arkadaşlar, Gorgias nihilizmin öncülerinden, yani ilk öncüsü bile diyebiliriz. Nihilizm hiççilik demek. Nietzsche sonraki öncüsü, yakın çağdaki öncüsü Nietzsche arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız tabii ki Denizli diyoruz. Yani hiççi, hiçbir şey var değildir. Var olsa da bilinemezdi. Bilinse de bir başkasına aktaramazdık cümlesi Gorgias'ın nihilizmini işaret eder. Aşağıdaki yargılardan hangisi Protagoras'ın düşüncelerini yansıtan bu parçayla uygunluk gösterir? Herhangi bir şey bana nasıl görünüyorsa benim için öyledir. Sana nasıl görünüyorsa senin için de öyle. Üşüyen biri için rüzgar soğuktur. Üşümeyen içinse soğuk değildir. Yani insan her şeyin ölçüsüdür değil mi arkadaşlar? Evet, doğru bilgi mümkündür. Ki Protagoras doğru bilginin mümkün olmadığını söyler. Doğruluğun ölçütü insandır. Evet, bu çok yakın bir şık gençler. Tüm bilgiler doğuştan gelir. Hayır, çünkü kesin bilginin olmadığını söyler. Doğru bilgiye şüpheyle ulaşılır. Hayır arkadaşlar, şüpheyle ilgili bir şey söylemiyor paragrafımızda. Deneyimler ile doğru bilgiye ulaşılabilir. Zaten dediğimiz gibi doğru bilgiye ulaşılamaz hiçbir şekilde. O zaman az önce de söylediğim gibi arkadaşlar, paragraf okuduktan sonra insan tüm bunların ölçüsü, yani doğruluğun ölçütü arkadaşlar insandır deyip çok pardon, cevabımız şöyle yapalım. Bursa gençler.
Evet, 4'e bakıyoruz gençler. Buna göre aşağıdakilerden hangisi felsefenin cevap aradığı sorulardan biri haline gelmiştir? Milattan önce 5. yüzyılda sofistlerle birlikte bilginin kendisi şüphe ve eleştiri konusu olmuş. İnsanın nesneleri kendisinde olduğu gibi bilip bilmeyeceği tartışılmıştır. Evet, hangisi arkadaşlar bakalım bu cevap aradığı sorulardan biri haline gelmiştir. Varlığın ilkeleri nelerdir? Böyle bir şey yok. Şu an burada yok. Evrenin ana maddesi nedir? Bilimsel bilginin değeri nedir? Doğru bilgi elde edilebilir mi? Evet, bilginin kendisi şüphe ve eleştiri konusu olmuş. İnsanın nesneleri kendisinde olduğu gibi bilip bilmeyeceği tartışılmış. O zaman arkadaşlar 4'e Denizli diyebiliriz değil mi? Evet arkadaşlar, dördümüz de yine Denizli diyoruz. 5. soruya bakalım. Protagoras'ın bu görüşü bilgi felsefesinin aşağıdaki hangi kavramına işaret etmektedir? Her şey üzerine birbirine zıt iki söz söylemenin mümkün olduğunu söyleyen Protagoras için önemli olan herhangi bir şeyi ispat etmek değil, karşıdakini ikna etmektir. Arkadaşlar önemli olan neymiş? Herhangi bir şeyi ispat etmek değil, karşıdakini ikna etmekmiş. O zaman burada bir görelilikten bahsediyor muyuz? Kesin bilgiden bahsetmiyor. Görecelilikten bahsediyor. Dolayısıyla hangisi arkadaşlar görecelilik burada? Tabii ki relativizm diyoruz ve 6. sorumuza geçiyoruz. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir gençler? Bazı şüpheci düşünürler duyularımızın bizi aldatabileceğinden yola çıkar. Örneğin su dolu bardağın içindeki kaşığı kırık gibi algılarız. Ki sofistler bunu böyle anlatmışlar arkadaşlar bize. Duyularımız bizi ara sıra aldatıyorsa her zaman aldatıyor olabilir. Bu durumda her şeyden şüphe edilebilir arkadaşlar. O zaman bakıyoruz. Bilgimizin kaynağı akıldır. Bilgimizin kaynağının akıl olduğunu zaten şundan bahsediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sofistler bir gerçeklik bir de bir gerçeklikten bir de görünen şeylerden bahsediyorlar. Görünen şeylerin gerçek olup olmadığını sorgulamıştık hatırlıyorsanız slaytlarda. Dolayısıyla o zaman bilgilerimizin kaynağı akıl olamıyor arkadaşlar burada. Zeka ve içgüdü sezgiyi oluşturur. Sezgiden bahsetmiyor. Bilgilerimiz sadece duyu verileriyle elde edilemez. Bundan da bahsetmiyor. Bilgi fenomenlerin içinde saklıdır. Arkadaşlar zaten kesin bilgi yok burada. Bu şıkların hepsinde bir bilgi kaynağından bahsedilmiş. Algılarımız bizi yanıltıyorsa doğru bilgiye ulaşılamaz dediğimiz şık. Evet, buradaki gibi arkadaşlar Edirne. 7'ye bakalım arkadaşlar.
Piron'un bu görüşleri aşağıdaki yargılardan hangisiyle çelişir? Piron biliyorsunuz ki şüpheci bir sofistti. Piron'a göre aynı şey farklı insanlara farklı şekillerde görünür. Aynı bal bir kimseye tatlı, bir başkasına acı gelebilir. Hatta aynı suyu bir elim sıcak, diğer elim soğuk algılayabilir. Ben suyun sıcak mı yoksa soğuk mu olduğunu bilemem. Hangisiyle çelişir ona bakıyorum. Tüm bilgilerimizden şüphe etmeliyiz. Bahsedebiliriz burada. Piron zaten şüpheci bir filozof. Varlık hakkında doğru bilgiye ulaşılamaz. Evet, ulaşamıyoruz. Duyu verileri insandan insana farklılık gösterir. Evet, bir görelilikten bahsetmişiz. Biz çelişeni arıyoruz. Şeyler hakkında kesin bir yargıya varamayız. Doğrudur. Görünüşlerin ötesinde gerçekliğin kendisine ulaşılabilir. Hayır arkadaşlar, dedim ya az önce. Sofistlerde bir görünüş ve gerçeklik var ve gerçekliğe, insan aklının gerçekliğe ulaşabilecek düzeye sahip olmadığını söylüyorlar. Cevabımız Edirne yani. 8'e geçiyorum arkadaşlar. Buna göre bilgi karşısında septiklerin tutumu hangisi olmalıdır? Bakalım. Septiklere göre, yani şüphecilere göre insanlarda bazı yapısal farklılıklar vardır. Duyu organlarının getirdiği bilgiler insandan insana farklılık gösterir. Özneyi etkileyen koşullar farklıdır. Nesnenin yeri, uzaklığı duyuma etki eder. Yasaların, gelenek ve göreneklerin insanların üzerinde farklı etkileri vardır. Septiklerin tutumu hangisi olmalıdır diyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım. A'ya bakalım. Otoritelere güven duymak. Yargıda bulunmaktan kaçınmak. Bilimsel bilgiyi doğru kabul etmek. Kuşkuyla apaçık bilgiye ulaşmak. Duyumlardan gelen bilgiye güvenmek. Peki arkadaşlar şöyle bir bakalım. Yargıda bulunmaktan kaçınmak olabilir mi? Niye? Çünkü yargıda bulunmaktan kaçınıyoruz arkadaşlar. Çünkü dedik ya, bütün koşullar farklı, gelenekler, görenekler, her şey farklı. Duyu organları farklı, insan yapısı farklı. Dolayısıyla arkadaşlar yargıda bulunmaktan kaçınmak da bizim doğru şıkkımız. Peki 9'a geldik. Parçaya göre sofistlerin bilgi anlayışına dair hangisine ulaşılabilir? Sofistlerin önemi dikkatlerini doğadan insana, evrenden topluma çevirmeleri ve insanın insan olarak özü ve dünya ile olan ilişkisi üzerine düşünmelerinden gelmektedir. Yani arkadaşlar artık doğadan insana, insan artık insan felsefesi de yapılıyor artık bu saatten sonra. Sofistler insanın dünyayı tanırken duyularını kullandığını göz önünde bulundurduğundan edinilen bilginin hatalı olabileceğini düşünmüşlerdir. Bir nesneye bakan herkes nesneyi kendi bakış açısıyla içinde bulunduğu koşulların etkisiyle tanımlayacaktır. O zaman diyoruz ki bilgi anlayışına dair hangisine ulaşılabilir? İnsan aklı her şeyi bilebilir. Bilgi yok arkadaşlar. Doğruluğun ölçütü insandır. Bu şıkkı kenara bırakıyorum. Mutlak bilgiye ulaşılabilir. Tekrar ediyorum, mutlak bilgiye ulaşılamaz. Duyular en güvenilir bilgi kaynağıdır. Hayır arkadaşlar, duyular yanıltıcıdır sofistlere göre. Bir takım insanlar otorite olarak kabul edilebilir. Hayır arkadaşlar, bütün her şey insandan insana değişir. Yani ölçütümüz insan. Dolayısıyla cevabımız Bursa.
Ona bakıyoruz arkadaşlar. Aristoteles'in bu görüşlerinden yola çıkarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Aristoteles'e göre gerçekten var olanlar tek tek şeylerdir. Kalem, işte bahçedeki vişne ağacı, yoksa gördüğümüz idealar değildir. Ancak bilgi tümelin bilgisidir. Duyumun bize bildirdiği tek tek şeyleri ya da olayları bir kavram altında toplamak, mantıksal çıkarımlarla işleyerek bilgiye dönüştürmek aklın görevidir diyor arkadaşlar. Hangisine ulaşılamaz? Asıl gerçeklik nesnelerin kendi içinde saklı değil mi? Platon gibi ayrı bir dünyadan bahsetmiyor. O zaman Adana doğru arkadaşlar, ulaşabiliyoruz. Gerçek varlık idealardır. Şimdi bu şıkkı diğer şıkları okumadan yanlış olduğunu, bu şıkkın yanlış olduğunu görebiliyorum. Niye? Çünkü gerçek varlık idealardır sözü tamamen Platon'a aittir arkadaşlar. Bu tabii ki buna ulaşılamaz ama diğerlerini de okuyorum. Akıl bilgi edinmek için gerekli güce ve yetiye sahiptir. Evet, bahsettik burada zaten arkadaşlar. Tekil olan şeylerden tümelin bilgisine akılla ulaşılır. Tek teklerden tümelin bilgisine ulaşıyoruz. Bilginin nesnesi olan unsurlar bu dünyanın içindedir. Evet, farklı bir dünya yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız tabii ki Bursa'dır. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu arada gençler, bu testler aynı zamanda üniversiteye hazırlık yani TYT konularını da kapsayan testler, konularını da kapsayan sorular. O yüzden TYT çalışanlar için de bu testlere bir göz atmalarını tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.